İrem nerede? Bilmem, bir bak istersen. Tamam. Evet, ne konuşacaktın? Ben sana uzun zamandır söyleyeceğim ama söyleyemiyorum. Benimle evlenir misin? Ne? Ne diyorsun sen Alex? Ben seni uzun zamandır seviyorum. Yani çıkma teklif de ettim. Görüştük. Biz daha birbirimizi tanımıyoruz bile ya. Ne evlenmesi? Ben daha okuyacağım, öğretmen olacağım ya. Ne evlenmesi, manyak mısın? Biz daha lise 2'deyiz. Farkındaysan. Ama ya yeter. Sus artık, ben seninle evlenmeyeceğim. Bu konuyu burada kapatıyoruz. Biz daha sevgili bile değiliz. Ne? Sevgili değil miyiz? Değiliz tabii ki ya. Nereden çıkartıyorsun bunları? Allah Allah. Sil hepsini aklından. Ben seninle evlenmiyorum. Böyle giderse ve böyle davranırsan seninle konuşmam bile. Alex, ne yapıyorsun? Ben sadece İrem aşkım. Gelmiş bana burada evlenelim mi diyor ya. Lan biz tanışmadık bile. Tanışalı bir gün oldu. Yeni geldiler okula diye bir şey demiyorum ama yeter. Tamam, anlıyorum seni. Allah Allah. Ya kaldırırsın. İrem nerede? Odadalar. Mina'yla. Gel ben sana bizim odaya göstereyim. Bak çok beğeneceğine eminim. Bak burası bizim lavabomuz, bak masaj falan her şey var. Sen bunlara bak. Ben de kızlara bakayım. Kızlar ne bağırıyorsunuz ya? Çocuk var. Ay abartma. Ha, evet birazcık abartıyorum gerçekten. Ama neredesiniz? Bir türlü tanışamadı. Tanışamadı kızlarla. Nerede olacağız? Allah Allah ya, Alex gelmiş bana evlenme teklif ediyor. Ne? Ya normal değil bence. Tabii ki de normal değil. Ne diyorsun ya?
Gerçekten bana evlenme teklif ediyor. Allah belasını versin yani, yazıklar olsun ya. Gerçekten yazıklar olsun. Hiç beklemediğim birinden çıkıyor ve bu sözler. Bir de üstüne diyor ki eve çıkalım diyor. Çok önemli bir şeymiş gibi. Bu olayı bulmuş bana şimdi diyor. Yüzünü çıkarıyor ya. Ay Allah belasını versin. Gel. Abla tuvalete girebilir miyim? Gel ablacığım, ben seni burada bekliyorum. Ben bir Elfin'i çağırıp geleyim. Elfin hadi gelsene. Seni çağırıyor bizimkiler. Niye? Bilmiyorum. Allah Allah. Ne oldu? Bir şey soracaktım. Orada okul çantan falan var mı? <laughs> Tamam, ne olacak ya sanki? Alırız ya, çanta bir şey olmaz. Ha, Sude nerede? Ah! Sude. Lavabodaydı o. Sude. Abla burada kilitli kaldım, çıkamıyorum. Tamam dur açacağım. Ben bakayım. Hey kanka, kızlar tuvaletine mi gireceğim? Dur işte. Vallahi ben bunları tanırım. Neyse. Bekleyin bari. Elfin. Heh. Murat, kapıyı açamıyorum. Sude kilitli kalmış. Biriniz gelsin kırsın. Ne? Ya Sude kilitli kalmış. Tamam dur. Ağladım tam bir şey yok. Bir şey yok hadi. Gel. Teşekkürler Murat. <laughs> Teşekkürler Murat abi. Biz geçelim. Allah Allah, kim kilitledi ki? Çocuk ya, kendisi kilitlemiştir yanlışlıkla da olsa. Ha, bak şimdi ben sana bu oyun konsollarımızı göstereyim mi? Allah Allah, bir bizim derdimize bak, bir de onun derdine bak ya. Kızlar. Biz nerede yatacağız? Kanka tamam ya, bir balkon çıksın. Tamam. Uf, Allah Allah ya.
Yukarıda yer var aslında. İki kişi yatarsınız. İki kişi yatarsınız bence. Biz de burada iki kişi yatarız. Kızlarla. He, şey size yük olmayalım. Yok yani yük. Aa, gerçekten gelmesi lazım buraya kadar öğrenci olarak. Oğlum ben niye böyle oluyorum ya? Ya da şuraya bir yatak yaparız. Sude için. Yatarsınız işte. Biz kaç kişiyiz? Bir. Aynen aynen hallederiz bir şekilde. Yani bence de harika bir yer. Ya ben çok beğendim. Evet. Şimdi sana da ayrı bir yatak kurarız artık. Evet. Geçelim o zaman. Aa, merhaba Fındık. Bakayım ablanla oturmuşsun. Evet. İrem nerede? Bırak artık ya. Hala bir de İrem'i mi soruyorsun utanmadan? Valla ben o saçını başını yolarım ha. Saçı da yok ki. Ya sakin ol. Allah Allah ya. Sinirim de bir türlü dinmedi ya. Boncuk ne yapacağım ben? Kuzum. Sen de anlamazsın ki bu tarz şeylerden. Aa. Annem arıyor. Ne oldu ki acaba? Alo anne. Çekmiyor. Alo. Anne. Ne?